Geçen gol attıydım ya. Neden biliyor musun? O Mourinho gevşeyi kovulsun diye ha. Ama Şampiyonlar Ligi'nde de kendi ayağımıza sıktık dahi be.
Bir daha söyle bakayım ne dedi? Git dedi. Hamidi. Dur! Amına koyayım donumu da vereceğim al.
Kılıçdaroğlu ve eski sevgilimin ortak özelliği nedir?
Nedir abi?
Ben buna nasıl verdim ya diye düşünüyorum.
Bir dakika. Evet. Aa, ne oluyor ya? Neden yaptın? Neden oldu?
Direkt söyleyeyim, ee, çok büyük.
Aa, ne çok büyük? Kendisi. Balonlar mı?
Oo Emrah ne haber kardeşim?
İyi abi, senden ne haber?
Aynı be, takılıyoruz öyle.
İyi. Abi seni şahit olarak yazdım, haberin olsun.
Oğlum ne şahitinden bahsediyordun? Üç tane patlak dosya var, infaz kapıda, polisiyle jandarmasıyla beni niye uğraştırıyorsunuz abisiniz siz? Oğlum siz benim başımı mı yakmaya çalışıyorsunuz ya?
Ya ama abi.
Lan siktirtme abini şimdi. Oğlum ben ne yapacağım ya? Anneme ne diyeceğim ya? Oğlum siz beni içeri mi girmemi istiyorsunuz lan? İçeriye mi gireyim lan, yatayım mı? Çürüyeyim mi içeride?
Abi ne alakası var ya? Haftaya benim nikahım var. Seni de şahit olarak yazdım.
Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Nikah şahitliği için mi?
E, tabii ki abi.
Oğlum nikah şahitliğine mi layık gördün abi?
E, ne yapsaydım? Nikah memuru mu yazsaydım abi?
Bazı gecelerde düşen ya hayalin pencereme, soğuk bir kış günüydü göz.
Bunlar benim fikrimdi. Bunların burada ne işi var diyenler var.
Abi kurallara uyman lazım, farkında.
Haklısın kardeşim, kusura bakma. Hatalıydım, kurallar benim için önemli. Ben kurallara bağlı bir adamım.
Ya çocuklar Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor, güneş. Çakal oradayım lan.
Aşk beni süründürdü gitti canıma, düşman başına.
Oo abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nereden böyle abi?
Okuldan geliyoruz ya. Keratan dersleri zayıf, onunla uğraşıyorum.
Neden abi ya?
Ya yapı var diyor, düzen var diyor, koalisyon var diyor. Bana bu yaşta elli tane şey düzdü anlattı ya.
Yabancı öğretmen de istedi mi?
İstedi, sen nereden biliyorsun?
Bu senin en küçük.
Evet.
İsim neydi bunun?
Ali.
Abi bak ilk uçakla bunu Amerika'ya gönderiyorsun.
Kardeşim ne oluyor?
Abi bunu ilk uçakla Amerika'ya Massachusetts'e gönderiyorsun. Bir daha da bu ülke sınırlarının içerisinden geçirmiyorsun.
Tamam ama sebebi ne?
Abi bak bir insanlığın kaderi senin ellerinde. Senin de servetin iki katına çıkar bana. Bak oğlum futbola falan gireyim. Bak Fenerbahçe'ye başkanlık yapayım. Bak bizim başımıza bela olma abi, bak bunu gönder. Bak sıçarım dükkanın ortasına.
Kardeşim sakin ol.
bak, Altıma sıçarım.
Lütfen sakin ol kardeşim.
oğlum, Ali Allah seni belanı.
L Y S'ye girme durumu giremez. Ulan şerefsiz bu nedir?
Baba kaydırma yapmış.
Bak siktir git, Allah senin belanı versin şerefsize bak. Kaydırma yapmış. Hadi siktir git inşaata git. Şerefsiz. Puh, Allah sizi alsın hele şuna bak. Tembel teneke.
Öldüm öldüm yar öldüm.
Aldım ya cidden.
Ha Vandal oynayacaksan okey, tamam devam.
Eyvallah Mahmut abi, teşekkür ederim.
Mentollü sigara kısır yapıyor diyorlar. Yapsın yeriz.
Bakasetas! Dembele şimdi nefis aldı önüne. Dembele açılar. Dembele! Pogba! Alan içinde ortaya Talisca vurdu, gol! Gol! Gol gol gol! Gol Allah'ım gol, bir sıfır. Ali orta hazırlığı yaptı, ortasını sola doğru bir röveşata gol! Gol gol gol! Büyük çıktı. Fofana! Fofana sıyrıldı, kale boş. Fofana Rim!
Ya Eren kadın bir voleybolcu vardı ya. Neydi onun adı?
Oğlum biraz tarif et, nereden biliyorsun?
Kanka uzun boylu uzun saçlı.
Lan şeyi diyorsun, Evgeni Artemovich.
Hay ağzını öpeyim o ya.
Şimdi arkanda biri var. Yalan atıyorsun. Elə bir şey olsa ben kapı sesi duyardım. Kusura bakma da biz bu hayatta arkaya değil önümüze bakanlardanız yani. Kim var acaba ya? Yalan atıyordur bence. Orospu. Ana.
Bir şeyi soracağım, mahkemelerde yaz kızım diyorlar ya, o yazan kişi erkek olunca ne oluyor, yaz dostum bu diyorlar. Yazan kişi erkek olunca hakim.
seksen altı yaz amına koydum yaz.
Yazıyorum lan yazıyorum.
Ne en son ne söyledim ben?
yetmiş sekiz elli altı.
Anayın amı orospu çocuğu yetmiş iki seksen altı dedim.
İşte tamam ben ne dedim abi?
Ben yetmiş sekiz bak yetmiş iki seksen altı.
Tolga gel de FIFA'da bir koyayım sana gel. Gel de bir akıllan. He? Eyvah amına koyayım.
Varsa sıkıntı söyle bana.
Oğlum kurulacak başka bir şey kalmadı mı?
Oğlum?
Tolga.
Dalağını sikere vereceğin elektriği sikere.
Tamam Tolga. Şşt, tamam. Tamam tamam oğlum gel. Tolga. Tamam.
Oğlum.
Tamam tamam Tolga. Gel. Tolga tamam.
Willkommen.
Heimat, Enka kommen.
Sind Sie die Person, dessen non Video?
Video.
Almanya'nın amına koyayım ya. Almanya cehennem, Almanya bitmiş ya. Ne meyvesi meyve, ne ekmeği ekmek. Geçen bir ekmek alıp sanki ekmek mi yiyoruz, plastik mi yiyoruz belli değil. Allah hepsinin belasını versin. Karpuz ya dilimle ya. Karpuz dediğim şey dilimle satılır mı? İnsanlar zaten ayrı bir yavşak. Selam verirsin adamlar suratına bakmıyor. Kolay gelsin diyor suratına bakmıyor. Sikim Almanya elimden gelse kaçacağım da işte bırakmıyorlar. on bir ay çalışıyoruz bu güzel memleketimize gelmek için ya. Vallahi billahi ya. Geldik sonunda memleketimize geldik. Bak havasına bak mis gibi. Bayern Münih'i sikim.
Ee, Şires, montaj. Montaj. E, e, A I, Artificial Intelligence, Grok, Elon Musk. E, montaj.
Dessen Video?
No, no.
Benim oğlum Fenerbahçeli olacak.
Bana da diyordu Fenerli olacak.
Ya sen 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 sen, sen Fenerli olsan ne olur olmasan ne olur ya?
Ne olur Ataberk?
Fenerbahçe'nin senin gibi bir taraftara ihtiyacı yok. Bize sıfırdan lazım.
Niye?
Kemik.
Niye?
Kemikten.
Niye niye sıfırdan?
Lazım değil abi, bize orijinal lazım.
Ha.
Anladın mı? Bize doğuştan Fenerbahçeli lazım yani. Olmazsa ne olacak abi? Abi kapı orada. Kapı orada abi. Fenerbahçeli değil misin oğlum? Reddi miras var oğlum. Sen bilirsin oğlum. Ev yok oğlum, araba yok oğlum. Üniversiteye gir bir yerde sanayide çalış oğlum. Bu kadar abi.
Güzelimiz Alya geliyor. Alya Hanım hoş, hoş geldiniz.
Hello İsmail, ne haber?
Ela só quer me dar porque eu sou envolvido.
Çok iyiyim bugün.
É que a tropa de Cuiabá que tá forte na gestão. A tropa do D J Oreia que tá forte na gestão. Queridinho por elas e o ódio de alemão. Queridinho por elas e o ódio de alemão.
Aşkım seni İngiliz, İngiliz ablalarla konuşturayım mı? Şimdi geçiyorlar.
Merhaba.
Kıza merhaba memesi açan kıza merhaba diyor.
Ya ne güzel kız geldi.
Sen memesi olan bir kıza niye merhaba diyorsun?
Belki daha çok açar diye.
Dur bir dakika. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne çıktı mı ayaklarım kayıyor. Kime ağlıyorsun? Aa, ben bana bak. Sen bu olay yaşanırken orada mıydın? Ne zaman? Çok oradaymış da ağlıyorsan.
Ne var lan? Ya şimdi sana Rize'ye emicem vefat etti diyeceğim. Emicem'in amına koyayım deyip suratıma kapıyı kapatacaksın kardeşim. Bu muhabbete hiç girmiyorum. Yan tarafa yeni taşındım. Bana lütfen bir bardak mısır unu ver. Mısır ununun amına korun mısır ununun amına kodumun hayvan oğlu hayvanı senin.
İsrail Savaşı ile alakalı ne düşünüyorsun? İzin verseler
Seve seve giderim. Canımı bile veririm oradan. Cihat yaparım, evet.
Bir otobüs insan götüreceğiz iki gün sonra. Senin numaranı, adresini alalım.
Benim hastam var, oraya gelemem.
Anne, kız arkadaşım nerede benim? Ananın amında! Ananın amında kız arkadaşım.
Ee, şeyimdeymiş işte aslında.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu sınav yolculuğu zorlu geçecek. Kimsenin lafına sözüne takılmayın. Çok sevdiğim bir söz vardır. Bir kitapta okumuştum. Sizin hayatınızı bir gün bile yaşamamış insanların lafına takılıp hayatınızı kendinize zehretmeyin.